İnandığın bir işi yapıyorsan o inancın hiç kaybolmuyor ve enerji de bununla beraber geliyor.
Yerel seçimler yaklaşırken siyasetin nabzı Bir TV ekranlarında atmaya devam ediyor. Aday adaylarının konuk olduğu Seçime Doğru programının bugünkü misafiri Urla'nın ilk kadın belediye başkanı Sibel Uyar'dı.
Urla Belediyesi'nin ilk kadın belediye başkanı olarak görev aldım.
Evet.
Eski Urla Belediye Başkanı Uyar, geçtiğimiz günlerde yeni dönem içinde aday adaylık dosyasını teslim etmişti.
Adaylık süreciniz,
Aday adayı sayısının fazlalığının tartışıldığı Urla'da ithal adaya nasıl bakıyorsunuz sorusuna Uyar, Urlalı seçmen bir şey söylüyor, buna kulak verilmesi gerekiyor dedi.
İthal aday diye bir şey, ya bak yine ifade edeyim. Yani benim, evet, çünkü evet yani şöyle bir şey var, buradan da hepsine selam olsun.
vatandaşlar buna çokça tepki gösteriyor, toplanıp basın toplantısı yapıyorlar. Evet. İstemiyorlar.
Şimdi kent konseyleri biliyorsunuz bir ilçenin sivil toplumlarının hepsinin bir arada olduğu bir yerdir.
Hı hı.
Aynı zamanda bu kent konseyinin içerisinde odalar, dernekler, sivil toplum kuruluşları ve bütün hepsinin hemşeri derneklerinin olduğu bir toplantı yapıldı Urla'da.
Hı hı.
Ve bir deklarasyon yayınladılar. Bu hangi ilçede yapıldı bu zamana kadar?
Evet. Yapılmadı.
Yapılmadı. Dolayısıyla bir şey söylüyorlar. Urlalı sivil toplum, yani Urlalı seçmen bir şey söylüyor.
Buna kulak verilmesi gerekiyor aslında.
Yani verilmezse verilmeli. Yani ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Evet.
Uyar, CHP sizin ya da Urla'nın tepki göstereceği bir aday gösterirse saygı mı duyarsınız, farklı bir tavır mı alırsınız sorusuna bu sefer farklı bir tavır alırım dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi sizin ya da Urla'nın tepkisinin göstereceği, yani tepki göstereceğiniz bir adayı gösterirse belediyeye.
Evet. Evet.
2019'da olduğu gibi parti kararına saygı mı duyar yoksa farklı bir tavır alabilir misiniz?
Bu sefer farklı tavır alabilirim. Eğer ki, bunun da bir sebebi var.
Nedir?
Eğer ki yine o Urlalı seçmen, Urlalı benim yemek yediğim, aynı masada oturduğum, gezdiğim, konuştuğum, sivil toplumun temsilcileri bana derlerse ki artık bir şey yapmamız gerekiyor çünkü ben Urlalıyım.
Hı hı.
Bırakınız aday adaylığını. Bırakınız önceki dönem belediye başkanlığını. Ben nihayetinde bir sivil toplum kuruluşunun başkanlığını yapıyorum şu an.
Hı hı.
Yani benim bir temsiliyet görevim var. Ben sadece Sibel Uyar olarak konuşmuyorum. Eğer ki bizim o takımımız diyeyim Urlalı dersek ki, çünkü dersek diyorum o biziz.
Hı hı.
Bize rağmen bir şey yapılırsa biz de o zaman onun için karar veririz.
Uyar, manipülatif olmadığı sürece ön seçime de varım, her şeye varım dedi.
Üzülürüm böyle bir şey. Ben öyle bir şeyin asla olabileceğine inanmıyorum zaten.
Hı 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 hı.
Zira Sayın Genel Başkanımız çok çok net ifade ediyor.
Evet.
Kamuoyu araştırmaları diyor. Öyle değil mi?
Evet.
Örgüte sorulacak diyor. Biz hepsinde varız.
Anketler diyor, memnuniyet anketleri.
Yani şimdi siz eğer bir navigasyon, ön seçime de varım.
Evet. Ön seçime var mısınız?
Her şeye, bütün bilimsel yöntemlere varım. Manipülatif olmadığı sürece.
Hı hı.